Yanındaki de karanfil mi?
Evet.
Onu da verir misin?
Vereyim. Bana deseydiniz ben kaynatıverirdim ıhlamuru.
Ben yapmak istedim. Annemin tarifi bu. Yaman Bey de çok sever bunu. Ona da götürün olur mu?
Olur, götürürüm.
Bitki çayı getirdim.
Aa, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Feraye, ben annemin kusuruna bakma.
Hı.
Seni üzdüğü için ben onun adına senden özür dilerim.
Üzülmedim. Annenin derdi ben değilim Ateş. Sensin. Yanlış yapmandan, acı çekmenden korkuyor.
Ben yanlış yapmamayı çok erken yaşta öğrendim Feraye. Maalesef.
Öyle bir şey değil bu.
Nasıl bir şey?
Annelik yani.
Hı.
Bir ömür boyu süren bir endişe yumağı demek. Demekmiş. Şimdiden öğrendim ben. Annen seni çok seviyor Ateş. Ne söylese, ne yapsa da gerçek bu.
İnsan sevdiğini incitir mi? Yapar mı böyle bir şeyi? Hı? Düşünmez mi mesela hiç? Duymaz mı? Bir duru durağı olmaz mı ya? Ha?
Bazen olmaz. İnsan sevdiğini bazen acıtır. Acıtır, öyle sevilmiştir çünkü. Başka türlüsünü bilmiyordur. Keşke benim de annem yanımda olsaydı. Üzseydi beni, kızdırsaydı. Ama inan yokluğu bunların hepsinden daha zor. O yüzden sen annen yanındayken, seninleyken onu kırma olur mu?
O kadar iyisin ki. Her annem sana neler yaptı hala onunla empati kurmaya çalışıyorsun. Hem Mercimek Hanım da çok şanslı senin gibi bir annesi olacağı için.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Öyle. Hadi soğumadan içelim şunları.
İçelim.
Ya da beni çağırmışsın.
Çağırdım. Kapadın kendini odaya, doğru dürüst yüzünü göremedik be oğlum. Ne bu?
Ihlamur efendim.
İstemem. Çayım var benim.
Yok ben de içmeyeceğim. Ama sen iç bak, iyi gelir. Hadi.
Sağ ol. Feraye mi yaptı bunu?
Evet Yaman Bey. Afiyet olsun.
Canım istemiyorum.
Bak bunlardan da ye. Ya, özel getirttim senin için. Şu dönem senin kan yapan şeyler yemen gerek. Hadi.
Ihlamuru da iç. İnat etme, faydalı. İç oğlum. Sanki zehir. Allah Allah.